Karşıyaka maçı evet çok zor bir maçtı. Ben zaten İzmirliyim. Biliyorum karşımızda ne olacağını ama rakibimizde bazı sorunlar olduğunu da biliyoruz yönetimsel olarak falan. Ama biz bunu hiç düşünmedik. Çünkü sonuçta sahada futbolcular oynuyor. O yüzden de onlara hiç düşüneceklerini ben de tahmin etmiyordum. Öyle de oldu. Çıktılar, hepsi de oynadılar. Zaten içeride de tanıdığımız birkaç oyuncu var. Onlarla da zaten bir temasa geçtiğimizde bizim tribünün önünde, taraftarlarımızın önünde son şansımız iyi top oynamak ve kazanmak zorunda olduklarını söylemişlerdi. Biz de bunu futbolcularımıza lanse ettik. Tabii şöyle bir şey var. Yani bizim son oynadığımız Bornova ve Hopa maçı gibi top oynayamadık açıkçası. Yani istediğimiz oyunları yapamadık. Biraz da tabii havada yağmurluydu, zemin ağırdı, top çok kayıyordu. Pasın şiddetini ayarlayamadık, işte isabetli pasları çok fazla ayarlayamadık. O yüzden bize Karşıyaka takımı çok organize gelmedi açıkçası. Takımımız bunu iyi yaptı. Sadece kendi kaptırdığımız toplarla bize pozisyon bulmaya çalıştılar ki öyle de oldu. Yani bizim hiç çalıştığımız analizimiz tutmadı bu konuda. Çünkü geçmişte izlediğimiz Karşıyaka bütün rakiplerine önünde baskı yapardı. Bizi geride beklediler. Bizi geride beklediler ve bizim yapacağımız hatalardan pozisyon bulmaya çalıştılar ki öyle de oldu. Ve onlar bizim kaptırdığımız toplarla kalemizde pozisyon bulmaya çalıştılar. Tabii burada hiçbir sıkıntı yok. Belki klasik olacak ama değil. Bu benim 3. 4. 5. takımım. Yani gerçekten çok karakterli bir takım var. Belki yani dış politika, seyirciler, taraftarlar bazı şeyleri bilmiyordur. Bence çok karakterli oyunculara sahibiz. Çünkü her şeyle baş etmeyi biliyorlar. Bu yüzden de hepsini tebrik ederim. Çok düzgün oyuncular. Onlar da elinden gelenin hepsini yapmaya çalışıyorlar. Bu hafta da işte hayırlısıyla bugün bismillah başladık antrenmana. Rakibimiz Düzce. Onlarla alakalı bize bilgiler geliyor. İşte onun da hafta içi analizlerini yapacağız. Oyuncularımıza izleteceğiz. Sonra saha içinde bunun gereken her şeyini göstereceğiz. Ondan sonra artık ne yazıyorsa hakkımızda pazar günü göreceğiz. Biz de tabii ki kazanmak için çıkacağız. Çünkü artık kendi sahamızda da taraftarımıza bir 3 puan armağan etmek istiyoruz.